Ön ödemeli kartla, yani e, ne kadar e, para yüklediyseniz daha önce o kadar alışveriş imkanı sunan kartla alışveriş yapmak ve bu kartların verdiği hediye paraları kullanmak caiz mi? Bu kartlar kredi kartı gibi faiz uygulamıyor. Karta ne kadar para yüklerseniz o kadar kullanabiliyorsunuz. Hatta karta para yüklendiğinde yüklediğiniz miktarın yüzde biri hediye para veriyor. Akaryakıt alışverişlerinde yüzde beş, market alışverişlerine hediye para veriyor bu kartlar.
Yani şimdi bu ön şey, kart için para yatırıyor. Karşı taraf bundan istifade ediyor. Ve e, o, o kartla yapmış olduğu alışverişlerden dolayı da indirim yapmış oluyor. Bunu haramdır falan denmez. Ama ben şahsen yapmalarını da tavsiye etmem. Çünkü karşı tarafa çok ciddi manada bir para aktarımı söz konusudur burada. Yani burada faiz falan yok. Ama yani istismar falan olabilir diye endişem var.